Evet, bugün şimdi kız kardeşi biliyorsunuz konuşuyor. Konuşsun da her yere. Çünkü Ayşe'nin sesi olmak gerekiyor ve bu sesi daha gür çıkmasını sağlamak gerekiyor. Onu bir kez daha söyledim. Ayşe Tokyaz'ın ikizinden çarpıcı açıklama başlığını attık bugün. O çarpıcı açıklamaları vereceğiz. Fakat ya kız aslında yaşananlar olaya şey demiş. Gele gele, göstere göstere gelmiş arkadaşlar. Yani hiçbir şey bir günde olmamış. Tabii ki yasal olarak şöyle bir olay var arkadaşlar. Yani 15 ve 18 yaşını geçmiş bir birey özgür bir bireydir. Yani iki gün eve gelmedi, gidersiniz işte o kayboldu mayboldu falan dersiniz ama canı tehlikedeyse bir arama gerçekleştirirler. Fakat burada enteresan bir şey daha oldu. O enteresan şey de maalesef kız kardeşi şeye gidiyor, polise gidiyor ve diyor ki benim ablam, benim ikiz kardeşim Ayşe diyor, benim ikiz kardeşim Ayşe diyor, Ayşe Tokyaz diyor, ya canı tehlikede diyor kardeşim. Ve bu canı tehlikede olduğu için ne olur diyor, gerekeni yapın diyor. Fakat buradaki problem o polislerin o eski polis olan Cemil Koç'u tanıyor olmaları. Cemil Koç'u tanıdıkları için de bununla ilgili birazcık belki yavaş adımlar atıyorlar. Belki üstlerine soracaklardır. Bilmiyorum ama gittikçe bazı işin içinde tabii burada tek taraflı. Yani buradaki söylenenler Esra Tokyaz'ın iddiaları. Acaba Esra Tokyaz orada bir şeyi yanlış anlamış olabilir mi? O da tartışılabilir tabii. Ama polislerin bu konuda sırf 18 yaşının üstünde diye 22 yaşında bir genç kadın, bir genç kız olduğu için ya biz bunu da çok şey yapmayalım, hani peşine düşmeyelim. Zaten kendisi isteğiyle oradaysa biz buna bir şey yapamayız diyorlar. Ama buradaki asıl mesele şu. Esra'nın benim kız kardeşimin gözleri mosmordu, orada tehditle ve şiddetle duruyor dedikten sonra gereken hamleyi yapmaları gerekiyordu. Bakın ilk etapta hak verebilirim polislere ama ikinci etapta veremem eğer bu olaylar doğruysa. O polisler için de soruşturma başlatılmalı. Onu bir kere söyleyelim. Şimdi Esra Tokyaz diyor ki biz diyor geçen hafta çarşamba günü diyor yüz yüze konuştuk diyor Ayşe ile. Oraya diyor Cemal Aslan diye biri getirdi diyor Ayşe'yi. Biz de diyor gözünde gözlük vardı diyor. Ben diyor gözlüğü çıkartınca Ayşe'nin gözünde morlukları gördüm diyor. Bu morluklar beni tedirgin etti. Ve daha sonra diyor biz ikimiz de ağlaşarak konuştuk. Ağlaşarak konuştuk diyor. Ayşe'nin çaresizliği ve korkusunu yüzünden okudum diyor. Yüzünde net bir şekilde çaresizlik ve korku vardı diyor. Bunu Esra Tokyaz söylüyor.
Bana dedi ki sen git, bildiğim bir şeyler var. Ben yanına geleceğim. Bakın sen git, bildiğim bir şeyler var. Ben senin yanına geleceğim demiş. Bu adam benim kaderim. Bak bazı arkadaşlarına da Ayşe bazı arkadaşlarına şunu söylemiş. Bu adam benim kaderim demiş. Bak. Şimdi peki bu adam benim kaderim derken bunu neden söylemiş? Burası aslında bizi enterese eden bir nokta. Ayşe Tokyaz arkadaşlarıyla konuştuğunda bu adam benim kaderim, kurtulamam. Ben kurtulamadım, bari aileme zarar gelmesin demiş. Bakın ben kurtulamadım, ben bu adamdan kurtulamam diyor, bari aileme zarar gelmesin. Ve diyor bu Cemil denilen yaratık benimle kardeşim Ayşe'nin görüşmesini yasaklıyordu. Bunlar önemli konular. Ve şimdi o röportajı hep beraber izleyelim arkadaşlar. Aysu Mola'nın kanalından bakacağız ama öncesinde o röportaj güzel bir röportaj olmuş aslında. Onu da söyleyelim. Emeğine sağlık Aysu. Değerli meslektaşım. Öncesinde şu haberi de verelim arkadaşlar. Ayşe Tokyaz, biraz önce söyledim ama tekrardan söylemekte fayda var. Ayşe Tokyaz cinayetinde müfettiş görevlendirildi. İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Ayşe Tokyaz cinayetiyle ilgili bir mülkiye müfettişi ve bir polis müfettişi görevlendirilmiştir denildi. Açıklamada Ayşe Tokyaz'a Allah'tan rahmet, acılı ailesine başsağlığı diliyoruz. Gelişmeleri kamuoyuyla paylaşılacaktır tarzında bir açıklama yapıldı. İçişleri Bakanlığı'ndan bunu da tekrardan söyleyelim en azından. Altyazı olarak da geçen İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Ayşe Tokyaz cinayetiyle ilgili bir mülkiye müfettişi ve bir polis müfettişi görevlendirilmiştir denildi. Dolayısıyla bu davada hani polisler de müfettişler gelecek. Hani polis ilgilenmedi mi? Kısa ilgilenselerdi Ayşe'nin kurtulma ihtimali var mıydı yok muydu? Bunlarla ilgili de bir soruşturma geçireceklerini aslında buradan görüyoruz arkadaşlar.